Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni gece uykuluk haberlerle tekrardan karşınızdayım. Gece izleyenler hoş geldiniz. Sabaha bırakanlar haydi günaydın. Bilal Feyza karşınızda sabah kahvaltısında. İlk olarak Çan Çin Çon diyarıyla başlıyorum. Çin'in yeni üçüncü uçak gemisi denize indirildi. Bu gemi devasa. üç yüz on altı metre boyunda ve Amerika'nın dışında yapılan dünyanın en gelişmiş uçak gemilerinden biri. İlk kez Amerika dışında çok önemli teknolojilere sahip bir uçak gemisi üretildi ve bunu yapan kürecilerin yeni merkezi Çin. Fujian uçak gemisi denizde test çalışmalarına, test görevlerine başlıyor. Bu gemi üç yüz on altı metre boyunda demiştim ve gelecek yıl hizmete girecek. Bakın, Çin harıl harıl üretiyor. Harıl harıl üretiyor. Dünyada en hızlı şekilde hava kuvvetlerini, kara kuvvetlerini, deniz kuvvetlerini büyüten ülke. Yılda aynı anda beş gemi, on gemi, beş on savaş gemisi aynı anda, iki üç uçak gemisi aynı anda. Diğer alanlarda üç, beş, on denizaltı aynı anda üreten bir yer. Bunlar denizde. Hava noktasında yılda dört yüz savaş jeti yapacak duruma geldi Çin. Uf, inanılmaz. Şimdi bakın sevgili dostlar. Çin nüfus olarak bir buçuk milyar. Çin ekonomi olarak dünyanın en büyük ekonomileri arasında. Amerika, Çin, Rusya işte. Çin teknoloji olarak dünyadan elde ettiği kaçak göçek yollarla, o Çinli sözde turistler var ya, işte <laughs> onlar aracıyla elde etti. Çinli ajanlar aracıyla elde ettiği teknoloji sayesinde biz bir teknoloji elde etmek için beş yıl on yıl arge yapıyoruz, uğraşıyoruz ama Çin hemen hop hazıra konuyor. Niye? Çünkü ajanlık yapmış. Daha geçen ortaya çıktı. Almanya dünyanın devi Volkswagen firmasının tüm araç bilgileri A'dan Z'ye on dokuz bin dosya Çinli askeri hackerlar tarafından beş yıl içinde yavaş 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 Almanya'dan Çin'e emcüklenmiş. Ve Almanya'nın bundan haberi ne zaman oldu biliyor musunuz? on yıl sonra oldu. Daha bu ortaya çıkan. Geçtiğimiz günlerde İngiliz uçak gemisinde ortaya çıkanlar, İngiliz savaş gemisinde ortaya çıkan Çin ajanları. Daha geçtiğimiz günlerde Alman parlamentosunda ortaya çıkan Çin ajanları. Bunlar dünyanın her tarafında varlar. Bizde de var mı acaba? Hani bizde Çin değil de Çin kafalı ajanlar olabilir. Ola Çan Çin Çon. Atalarınıza Çin Seddi'ni yaptırdık yirmi bin kilometre. Hani beş bin bir yere, beş bin bir yere, üç bin bir yere, iki bin bir yere, bin bir yere böyle o toplam Çin setlerini birleştirdiği zaman yirmi bin kilometrelik bir Çin Seddi oluyor. Bak, akıllı ol, uslu puslu ol. Yok Türkler İHA'ları SİHA'ları bizden iyi yapıyor. Onu bir çalak, edek falan deme. Aklını alırız ha. Aklını da elbet alacağız. Ah, Doğu Türkistan, Uygur Türk'ü kardeşlerimiz geleceğiz. Elbet ama elbet geleceğiz bir gün.
Uçak gemisi demişken Türk uçak gemisini koruyan minik dev. Hı? Türk uçak gemisi, amfibi çıkarma gemimiz T C G Anadolu insansız uçak gemisi. Onu koruyan bir minik dev fotoğraflandı ve bunu Yunan basını yazıyor. Yunan basını derler ya, Yunan'dan al haberi diye. Zirtakiler bizi bizden daha yakın takip ediyor. Bizim basın börtü böcek göstermekten o onu kaçırdı, o onu çaldı, o onun sevgilisini aldı falan haberleriyle anca böyle bizim millete boş boş haberler veriyor. Gelin buraya, Bilal Feyza sizler için dünyadan Türkiye haberlerini, kritik ilginç haberleri bulup anlatmaya ve aktarmaya çalışıyorum. Devam ediyorum. Yunan basınında yazan bu minik dev nedir? Şöyle bakalım. He? Şu yakınlaşalım. Ne mi ya bu? Evet. Bunun içinde insan da yok. Bu insansız bir minik dev. Türk uçak gemisini koruyan Marlin Sida. Marlin insansız deniz aracı. Üzerinde elektronik harp sistemleri yüklü. Ve bu fotoğraf nerede mi çekildi? E, <laughs> orası da çok güzel. Zirtaki'nin Yunan'ın benim arka bahçem dediği yerde. Türk uçak gemisi Yunanistan'ın arkasından dolanırken Yunanistan bu fotoğrafla dünyaya şu mesajı veriyor. Türkler devasa uçak gemisi filosunu bu küçücük insansız elektronik harp sistemleriyle donatılmış Marlin Sida ile koruyor. <laughs> Kıskandı. Kıskanma la, kıskanma. Çalış, senin de olsun. Ya da ver parayı, biz sana export versiyonunu veririz. Export versiyonu. Orijinali bizde. Kafamızı bozarsan o exportların tık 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 kodunu değiştiririz. Export gider sana elektronik harp yapar, sana tıpayı çakar. Anadolu Görev Grubu olaraktan Adriyatik Denizi'ne giden, Arnavutluğa giden Türk uçak gemisi, sağında savaş gemisi, solunda savaş gemisi ve onları koruyan elektronik harple etrafta yakın yerde böyle sağa sola saklanmış Zirtaki balıklarının elektronik harplerini yerle bir eden Marlin Sida insansız deniz aracı. Ve bu Marlin Sida nereden kalktı? Nereden? on iki adalar, Rodos, evet. Rodos'un karşısında bulunan Türk üssünden kalkan Marlin Sida yardıra yardıra. Hani bizim bunu yöneten birlik karada duruyor. Kumandayla, joystickle bunu götürüp elektronik harp sistemleriyle T C G Anadolu'yu koruyor. Yunanistan'ın burnunun dibinde ta uzaktan Marlin Sida'yı kontrol ediyoruz. Bakın sevgili dostlar, bu öyle böyle bir teknoloji değil. Düşünün ki bu teknolojilerin üzerinde hava savunma sistemleri, kara savunma, deniz savunma, denizaltı sistemleri, roketler, füzeler, daha neler neler. Ho ho. Ula var ya bu zirtakiler. Zirtaki oynamaktan totoşunu yere koyamayacak. Cız cız bız bız. <laughs> Otur la otur. <laughs> Kırmızı dumanlı sirtaki seni. Otur yerine. Geçiyorum İskoçya'ya. İskoçya'daki Müslüman başbakan. İlk kez Müslüman başbakan oldu zaten İskoçya'da. Adama baskı üstüne baskı, baskı üstüne baskı ve İskoçya Başbakanı, Pakistan kökenli başbakanı istifa etti. İskoçya, Pakistan kökenli başbakan, karşıda İngiltere, Hint kökenli başbakan.
Yani biz şunu diyebiliriz. Hindular maalesef Pakistan'ı siyaseten, İngiltere İskoçya arasındaki siyaseten kavgada yedi. Çünkü İskoçya'nın canı ne? Maalesef. Zaten İskoçya'da hükümet içinde iklim değişikliği ile ilgili alınacak kararlarda birçok sıkıntı yaşanıyordu. Yaklaşık dört yüz günlük bir süreç var. Bir yıldan fazladır İskoçya hükümeti kendi içinde çoğunluğu sağlayamıyordu. Ve Pakistan kökenli başbakanın partisi zordaydı. Ve ardından bugün iklim değişikliği konusuyla ilgili bakın dünyanın başına yeni bir bela örmeye devam ediyorlar. Tabii bu iklim değişikliği konusunda Bill, kürre kafalı Bill Gates ön planda gidiyor. İngiltere bastırdı, İskoçya'da hükümet düştü, başbakan istifa etti. Ulan inekçi Sunak, İngiltere başbakanı, ulan inekçiler. Bizim Pakistanlı yediniz ama Türkiye Rusya olan enerji bağımlılığını azaltmak için, enerji çeşitliliğini arttırmak için Amerikan ExxonMobil'le yeni bir gaz antlaşması imzalamak üzere. bir milyar dolardan fazla bir meblağlı antlaşma ve bu eksende Amerika'dan Türkiye'ye sıvılaştırılmış doğal gaz getirilecek L N G. Ayrıca bu L N G alımı antlaşması Amerika ile Türkiye arasında normalleşmenin bir göstergesi olabilir. Ama şimdi şu denebilir ya Bilal Feyza, ucuz Rus gazı dururken pahalı Amerikan gazı, çünkü sıvılaştırılmış L N G orada bir işlem görüyor, gemiye dolduruyorlar, geri Türkiye'ye getiriyorlar falan. Onun maliyeti biraz daha yüksek. Niçin ucuz Rus gazı dururken pahalı Amerikan gazını alıyoruz? Çok pahalı değil ama biraz daha pahalı. Cevap aslında çok basit. Ortaya çıkardığı bağımlılık. Şimdi Rus gazı ucuz ama bir bağımlılık oluşturuyor. Hani devamlı surette Rusya'dan gaz alıyorsun. En çok oranda Rusya'dan gaz alıyorsun ama Rusya ile bir sürtüşmenin eşiğinde, Rusya ile bir zıt düşmenin eşiğinde Rusya senin gazını kırt diye kısabiliyor. Ne oluyor? Şehirlerin ısınması ne oluyor? Sanayilerin, ağır sanayinin enerji ihtiyacı bir anda sıkıntıya giriyorsun. Büyük sıkıntı. Bu açıdan baktığımız zaman Rus gazı aslında çok ucuz olmayabilir. Çünkü bayağı bir stratejik alanda sizi zora sokabilir. Bu eksende enerji çeşitliliğini arttırmamız lazım, çoğaltmamız lazım. Gazdan, güneş panellerinden, rüzgardan, denizden, oradan, buradan, kömürden, işte her alanda, nükleerden, ondan bundan her alanda enerjilerimizi çeşitlendirmemiz lazım. Şimdi şu da denebilir ya, Türkiye'nin ilk nükleer enerji santralini Ruslar yapıyor. Evet. Onlar işletecek. Evet. Ortak bir işletme. Ama biz oradan aldığımız mühendislik, oradan aldığımız geri dönüşle beraber ilerleyen yıllarda yerli ve milli olarak da biz kendi nükleer santrallerimizi inşallah kuracağız. Bugün Rusya ile ortak, yarın Japonya ile ortak, Güney Kore ile ortak ama ilerleyen yıllarda tamamen biz, tamamen yerli ve milli. Olur mu? Olmaz olmaz deme. Ayrıca şunun da altını çizelim, sarıların Trump'ını da unutmayalım. Sarıların Trump ne alaka?
Amerikan enerji devi ExxonMobil Texas. Texas merkezli bir şirket. Texas. Amerika'dan ayrılmak isteyen eyalet. He? Evet. Tam bağımsız Texas'ı destekliyoruz canım. Devam. Ve Türkiye-Mısır arasında tarihi antlaşmalar, tarihi dönüm noktaları devam ediyor. Mısır Genelkurmay Başkanı Türkiye'de, arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Büyük bir heyetle, askeri heyetle Türkiye'ye gelen Mısır Genelkurmay Başkanı ayrıca birçok görüşmenin ardından kritik yerlere ziyaret sürdürüyor. Yüzler gülüyor. Neresi? Savunma Sanayi Başkanlığı'na gelen Mısır askeri heyetiyle beraber birçok işbirliğinin zemini oluşturuluyor. Yakın zamanda Mısır Başkanı Sisi Türkiye'ye Sayın Erdoğan'ı ziyarete gelecek. Bu ziyaret öncesi ön görüşmeler, antlaşmaların temeli oluşturuluyor. Sisi geldiğinde Sisi Erdoğan arasında birçok tarihi antlaşma imzalar atılacak ve bizim beklediğimiz Türkiye-Mısır askeri işbirliği, Türkiye-Mısır Akdeniz Doğu Akdeniz'de M E B Antlaşması, Türk ordusu Mısır ordusu ortak tatbikatların başlaması ve Türk ordusunun Mısır ordusuna yerinde eğitimler vermesi ve Mısır'da bir Türk üssü. Buraya doğru gidiş var. Buraya doğru bir gidiş var. Allah bozmasın diyelim. Sisi misi sevdiğimizden değil. Mısır halkı Türkiye'yi çok seviyor. Geçmişten gelen birlikteliğimiz var. Yüzyıllarca Mısır'ı Türkler yönetti. Onun için Mısırları ve diğer bölge halklarını yalnız bırakamayız. Biz onların bir abisi, bir kollayıcısı pozisyondayız. Liderler gelip geçer. Bu pencereyle Türk milletinin âli çıkarlar noktasında kadim Türk devlet haklı adımlarımızı atmaya devam ediyoruz. Mısır, Türkiye askeri işbirliği antlaşmasının temelleri oluşturuldu. Yakında, çok yakında, çok büyük duyurular. Haydi, haydi Bilal Feyza demişti dersiniz inşallah. Ve geçiyorum Japonya'ya, bizim akrabaların diyarına. Japonlar, Türkler bir ve beraber. Arkada size bir video paylaşıyorum. Bu görüntü Türkiye'den? Hayır. Bu görüntü Japonya'dan. Japonlar ellerinde Türk bayrakları, Japon bayraklarıyla gösteri ve yürüyüş yapıyorlar. Japonya sokaklarında Türkiye, Japonya bir ve beraberiz yürüyüşü. Birliğimiz daim olsun. Türk orduları, Japon orduları Amerika'ya demokrasi götüreceğiz inşallah. O günler de gelecektir. Siz bakmayın şimdi Japonya'yı Amerika yönetiyor. Japonya'nın göbeğinde Amerikan ordusu var. Japonya-Türkiye dostluk yürüyüşü Tokyo'da yapıldı. Bu dostluk yürüyüşünde hem Japonya-Türkiye arasındaki geçmişten gelen birliktelik vurgulandı, hem de Japonya'da son dönemde ortaya çıkan P K K, Y P G, C R G, D R G, Y R G'lerin çoğalması, bunlara karşı bir tedbir. Japon halkı diyor ki Türkiye'ye karşı olanlar bize karşıdır. Türkiye'ye karşı olanlar Japonya'da barınamaz, Japonya'dan dışarı atılsın gösterileri Türk bayraklarıyla, Japon bayraklarıyla yapıldı.
Helal olsun Japon dostlara. Biz biriz, beraberiz. Ve tam da bu eksende Irak'ta önemli harekatı an meselesi zaman yükleniyor. Türkiye Irak'ta üç yüz kilometre genişliğinde bir alanda kırk kilometre derinliğine, elli kilometre derinliğine kadar girebilir iddiaları ve hatta ki yeri geldi mi altmış, yetmiş, seksen kilometre ta Süleymaniye'ye kadar yüz kilometre, yüz yirmi kilometre derinliğine kadar farklı farklı yerlerde giriş olabilir. Bu iddia Arap basınında. Türkiye-Irak arasında imzalanan antlaşmalar çerçevesinde Sayın Erdoğan'ın Irak'a yaptığı ve Kuzey Irak'a yaptığı ziyaretleri ekseninde birçok görüşme temelinde antlaşmanın sağlandığı Türk ordusu yaz ayında çok geniş ölçekli devasa bir harekat, süpürme harekatına başlayacak. Bu harekata bu gördüğünüz işaretli alanda Irak ordusu ve Barzani güçleri de katılacak. Basra Körfezi, Türk koridoru, Türk ticaret koridoru güvenliğe alınacak. Gerekirse Süleymaniye'ye kadar gidilecek ve oralarda kalıcı Türk üsleri daha büyük ölçekli, daha geniş ölçekli yerini alacak inşallah. Harita bu, harita ortada. Ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.